Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bu bölüm biraz yarım kalmış gibi oldu çünkü e, buraya kadar ilerlememiz kötü sonuçlandı. Çünkü e, Yamada bir teknik bir sıkıntı yaşadık. Böyle altyazılar sapıttı, böyle sesler sapıttı falan, gitti, bir şeyler oldu. Ee, ondan sonra Yamayı tekrar kurdum, oyunu silip vesaire. Ondan sonra bir düzeldi. Devam edeceğiz buradan. Öyle bir aksaklık yaşadık, yapacak bir şey yok. Evet. Evet, sıkıntıdan sonra. Zaten gördünüz hızlı bir şekilde. Oraları koyacağım ama sesim olmayacak maalesef. Hiç koymamaktan daha iyidir dedim ben yani. Bir şekilde koyarım oraları yani işte.
So you've been surviving out there a while, huh?
Yeah, we've been on the road a long time.
Yeah.
Take it you know how to handle yourself?
Ödüm kopmuştu ama yani.
Don't usually see people our age alone out in the wild.
Dedim eyvah, ne yapacağız? Evet, anlıyorum, şaşırmış gibisin.
I can't imagine what that must have been like.
Ücretini aldı, ücretini mi aldı?
Sure, I do what I can to get by.
No matter what. Don't worry about it. We all do what we have to.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
<laughs> Haber verdi birine. Bak kanka yeni biri geldi.
It's good we found you when we did. It wasn't easy getting you two out of that wreck. Walkers were on the way.
The car, was it totaled?
Yeah.
Fuck.
Had to work fast.
Küçük.
I don't know what would have happened if we hadn't seen the smoke.
I uh, appreciate it.
All alone with the kid? Not a pleasant thought.
Ee, bu niye bize bakıyor?
I've seen some rough scenes.
Uh, hi there?
Konuşamıyor mu? Ne oluyor lan?
What's his problem?
You're just new. I mean, we haven't seen anything like you in ever.
Senin gibi bir şey mi? Siz nesiniz abi? İnsan değil misiniz siz?
What is this place?
Nasıl görmediniz?
You can probably tell it used to be a school. Now it's whatever we want it to be.
Ha bunlar da buraya yerleşmiş yani işte.
And who's in charge?
Uh, well, I am. It probably sounds strange, kids run by kid, but we do all right for ourselves. We've got good walls, good defenses, a good location too.
Bu çok havalı.
No one really comes out this way anymore. We've carved ourselves the perfect camp. Kids are safe here. We make sure of it.
No adults. At all.
It wasn't always like this, though. People leave, they die. Less of us all around.
Arkadaşlar altyazı çok böyle kusursuz. Hani birebir çeviri olmasa da idare edeceğiz artık yani.
I've got us a system in place that works well enough. Allow me to make it formal.
Hiç olmamasından iyi ama yani.
Welcome to Ericson's Boarding School for Troubled Youth. You and your boy, feels like you both fit that description. It's hard to survive too long these days without being a bit troubled.
Sen çok meraklısın.
You got me and A J all wrong, Marlon. Couple of pure angels.
<laughs> Jury's still out on you, but an angel your boy is decidedly not. It's been a little terror since he arrived.
Nasıl?
Excuse me?
Let's just say he hasn't been happy without you around.
Ne diyorsun bizim çocuğa sen?
At all.
Ne diyorsun?
Yo!
Ana.
Marlon! We got walkers on the fence!
Shit, I need to take care of this.
Ahlaklar mı?
Knowing Willie, it's probably two grandma walkers and an angry squirrel.
İcabına bakarız.
You got bigger fish. The kid's inside. Think he's with Louis.
Louis?
Oh, right.
Louis.
Uh, just listen for the music. You'll find him.
Bunu bulacaksın.
Get a move on, Willie! Where's your damn weapon?
O sanki biraz kendi başına takılıyor gibi. Tek başına. Evet. Eski bir okula yerleşmişler abi. Bunlar bir grup. Bizi de kurtarmışlar. Eyvallah yani. Ne diyelim şimdi? Sonuçta bırakırlardı abi.
Follow the music.
İkimiz de ölürdük orada.
Check.
Müziği takip et. Müziği. Takip edek bakalım. Evet. Ulan şu altyazı düzeldi var ya. Çok mutluyum şu an ya. A J'yi bul.
Ee, ne taraftan gideceğiz ki? Buradan mı?
Ah, little motherfucker!
Ana!
Hey! Hey!
Uh...
Ne oluyor?
About time you woke up! Your little boy just bit me!
Nasıl ya?
He's lucky I didn't take a boot to his head. Nearly took a chunk out of me.
A J's a good kid. You must have provoked him.
Tapping him on the shoulder ain't provoking. This is what I get for trying to be nice to the kid?
Çocuk seni keyfinden mi ısırdı lan?
Well, screw you both.
Allah Allah. Ne oluyor bunlar ya? Hayırdır la? İstenmediğimiz yerde durmayız abi biz. Şşş. Söyleyeyim. A J gel bakayım buraya, gidiyoruz. Ne yapıyorsun? Uslu uslu şarkı dinliyor çocuk işte be, ne yapıyor?
Clem!
Clem.
You're okay.
Yerim seni ponçik. Ponçik. Kıvırcık saçlım. Bonus kafa.
I was afraid you were...
Bunu gıdıkla.
I'm okay.
Gel gel.
And you know what you are?
What?
Ticklish.
Hı.
But, A J, listen to me. That girl out there says you bit her. Is that true? You can't be doing that, kiddo. These people helped us.
I didn't mean to. She snuck up on me.
Bak kıza şimdi ezdirmedik.
Still, no more bites.
Kıza ezdirmedik A J'yi.
No more bites.
Şimdi ne yapıyoruz? Yaptığı kötü şeyi e, vurguluyoruz yani.
You're not dead. That's good. Watch your kid for you.
My name is A J.
Excuse me. I watched A J for you.
Çocuğum değil denmez. Umarım sorun değildir. Teşekkürler.
Thanks. I appreciate it.
No problem. Well, not no problem. He was a bit of a handful. But I got off light compared to what Ruby went through.
A J doesn't like people coming up behind him.
Don't ever do it.
Loud and clear, little man. Thankfully, I was here to calm him down with my alluring music. I'm Louis.
Clementine.
Louis buymuş demek ya.
Oh, yeah.
Rastalı saçlarıyla.
Totally forgot. Marlon left your bag in here somewhere.
Don't worry, I've got it.
Alalım bakalım çantayı. Bizi kurtardınız vallahi, teşekkür ederiz yani. Yani çok sevmesem de ben. Isınamadım pek yani bunlar ama. Evet, bıçağımız. Kötü biri olsalar sana çantayı vermezler. Ne bileyim, serbest bırakmazlar. Bence iyiler yani.
Zaten çocuklar ya.
Um, double, um, does he know what that is?
Ne oldu ya? <laughs> Double um.
It's dirty.
Clean it.
Maybe later. Back you go.
Where it belongs.
Biz öğrettik, sen rahat ol kardeş.
Dude, that can't be a good idea.
Çok iyi bir fikir, çok iyi.
That thing's bigger than him.
Kendini savunması lazım.
Is it actually loaded?
Yes.
Oh, good.
He's earned my trust with it.
He's a tot.
Yeah, a tot who can shoot.
Hı.
You guys do your thing, I guess.
You don't know any others?
Any others?
Well, there is one. But you're armed. Oh, my darling, oh, my darling, oh, my darling Clementine, you are lost and gone forever. Dreadful sorry, Clementine.
Susalım ya.
Light she was and like a fairy, and her shoes were number nine.
Çal be Louis be. <laughs>
Herring boxes without topses, sandals were for Clementine.
Güzel söyledi bu arada.
What do you think, A J?
<laughs>
I don't know. It's loud.
Çok evet.
It is.
Loud is bad.
Not always.
Her zaman değil.
Come press this key.
Çocuğu öyle bir yetiştirmişiz ki var ya.
Come on. This one right here.
Denesin ya.
<laughs> Go ahead, A J. Press it.
Tabii böyle şeylere yabancı çocuk abi. Zombilerin içinde büyüdü. Ürkmesi normal. Baksana.
Now press this one.
Sudan çıkmış balık.
And this one. <laughs> You're a natural. Hey, have you seen Rosie?
Hey. Valla Rosie kim bilmiyoruz.
Nope. Shit. We've got a bit of a situation out there. <clears throat> Um, hate to ask, you just coming to and all, but could really use a hand. You up for taking out a few deadheads?
Tamam, sıkıntı yok ya.
You too, Louis.
Aylak indirmek bizim işimiz yani.
Get your ass in gear.
Anlatabiliyor muyum?
<sighs> Fine.
Nerede aylak işi varsa bizi yönlendirebilirsiniz. Clem zaten çocukluğundan beri zombilerle mücadele ediyor yani. Anlatabiliyor muyum?
Rosie! Where the hell is she?
Nerede lan bu iyi?
You give her her weapon back? Good. We're gonna need you to put it to use. We've got a hunting party out there trying to get back inside. Need our help to clear the way. Seems to be a few more than usual these last couple days.
It's almost like something drew their attention. Something like, I don't know, an explosion or a car crash.
Bye.
What? Just saying.
Sorunum var. Henüz tanışmadık.
There's gotta be some explanation.
Henüz tanışmadık.
I don't think we've met. I'm Clementine.
Yeah, I know. Your kid won't stop talking about you.
<clears throat> Hello, Clementine.
Bu da soğuk ne var ya?
I'm Violet. Nice to meet you.
What he said.
Böyle demen lazım da.
Bak ya.
All right, boys and girls, they're starting to fill in.
Come on.
Be careful out there.
Ya sen beni mi uyarıyorsun?
Don't mind Violet.
Asıl sen dikkatli ol ya.
She, uh, grows on you. I promise. Oh, this? It's a chair leg. I call it Cheryl's.
Biraz garipler hocam yani. Hepsinde var bir sıra dışılık.
Clem, let me help.
I need you to watch my back. Call out from inside if you see anything. Cool?
Yani.
Okay.
See you on the other side.
Bir tane de gözetlemeci lazım A J, öyle deme. Haydi bakalım, aksiyona giriyoruz. Gelin bakalım, gelin. Ama savaşabiliyorlar ha. Vay vay. Vay.
Clem, monster!
Aylakları öldür. Tamam bakalım. Ne? Çıkar bıçak lan. Allah.
Whoa!
Ya.
Nice work, Clementine. Could use a little more finesse, though. Watch and learn. Hey, over here! Follow me!
Vay.
And that's how you school a walker. There's a whole bunch of traps laying around this area for these asshats.
Tuzak falan kurmuşlar buralara. Hmm, çözdüm çözdüm.
They're all marked, so keep a lookout.
Mantıklı aslında, tuzak yapmışlar. Mesela kesip paket. Ona yetişemeyeceğim galiba ya. Vallahi gameplay çok iyi yapmışlar. Yetişemedim oraya ya. Aa. Gelin lan, var mı başka? Anam. Arkamdaymış. Var mı daha?
Looks like they made it back in one piece. Come on, meet them halfway.
Var mı daha? Topunuz gelin. Benim de bu aylak mı yok? Ha tamam. Oy! Çok iyiydi lan. Daha var mı? Daha var mı? Bıçak geç çıkıyor ya. Yakalanıyoruz bazen. Öyle canımız azalıyor mu acaba?
Yo, over here!
Vallahi güzel de aksiyon bu arada.
Nice timing. We're not gonna be able to hold them off much longer.
No kidding. Where'd all these walkers come from?
We can talk when we're back inside the gates. Keep an eye out for stragglers.
Bunlar da mı buraya ait? Gruba ait acaba? Olabilir. Evet.
You know, you're not half bad, considering the circumstances and all.
Çırpı.
Thanks.
Sen biraz yemek ye, kopacaksın kopacaksın.
Let's finish these guys off. We don't need them attracting more walkers back to the school.
Daha fazla. Doğru. Gel bakalım zombi. Güzel. Oo, bir de okçumuz var.
Piece of shit.
Arkana dikkat et. Lan arkana dikkat et. Bitti mi lan bu? Clem koş. Yardım. Anam, anam. Yumruk attı lan. Sanki. Oğlum bu yumruk falan atıyor. Aha. Oha, bu köpek kimin? Sakin ol köpüş. Sakin ol, sana bir şey yapmayacağım.
Good girl.
Ben dostum.
Shh, hey, hey. It's all right, girl. It's all right. Hey, see you and Rosie are making friends.
Evet arkadaşız, evet çok seviyorum ben köpekleri zaten.
Had a bad experience with the dog once.
Well, Rosie here can help you get over it. She's as cuddly as they come. Oh, except when she's mauling walkers, that is.
Evet.
That walker came out of nowhere.
All right, all right, fun's over. Let's get inside.
De neden ölmedi abi?
Fucking starving.
You're not the only one.
Kafasına bıçak soktuk gibi ama ölmedi yani.
How'd it go out there?
How do you think it went?
Be nice, Aasim.
The safe zone's nearly dry.
Asi.
I could barely find enough for tonight. We're gonna have to scout out further if we want food for the winter.
We'll talk about it later.
Bullshit. We should talk about this right now.
I said later, damn it.
Hmm, biraz asabilik.
Still standing, I see.
Oo.
I'd call that a B plus performance there, Vi. You've done better.
Fuck off.
Ablamız tam bad girl ya.
B minus then. Now, Clem here, that was a solid A. A plus even.
Thank you.
Don't be jealous, Vi. Be better.
Hayda. Violet'i mi övsek, Louis'i mi övsek? Valla Violet çok soğuk ya. Vallahi bilemedim. Violet bizde konuşma canlısı pek değil gibi ama dur bakayım. Violet'i bir deneyeceğim biraz.
Um, you kicked ass, Violet. A plus.
I know.
Bak hoşuna gitti, görüyor musun?
You're both delusional.
Bu kızın sevgi eksikliği olmuş bence. Yani. Öyle gibi duruyor. Hani birkaç iyi söz söylesen böyle gevşiyor gibi hemen böyle. Onu yumuşatmak lazım. A J ne oldu?
Tabii bizi özlemiştir. <laughs>
They're pretty good with the monsters.
Come on, y'all. Food's near.
Anam! A J sakin.
A J!
A J niye böyle yapıyor ya? Arkasına çıkmayın. Salla. Ne diyeyim abi?
Get back to goddamn wallop, huh?
I'm so sorry about that. It, it happens sometimes.
Halledeceğiz onu.
He's a jumpy little guy.
Ürkek mi?
You gonna be okay?
He can't go around punching people in the... You know, and expect him to eat at the same table.
Olur arada ya.
I'll talk to him.
Çocuk abi işte. Yani sürekli zombilerle mücadeleye alıştığı için sanırım
Hey. Hey.
What are you looking at?
psikolojik bir etki olmuş olabilir.
What's that bird doing? That's gross. He should stop.
Konuşmamız gerek. O bir çöpçü. Hatta kalıyordum. Konuşmamız gerek Ece.
So, we should talk about what just happened.
It was an accident.
I know.
Kazayı da bir kere daha yapmıştı galiba. Birini ısırdın.
I didn't mean to hit him.
Birine dirsek attın.
I didn't know that it was Marvin.
İşte kendini koruma içgüdüsüyle yapıyor A
Marlon.
Right.
J sanırım.
A J, I'm sure they'll forgive you, but we should go talk to them.
Öyle alışmış ki çocuk zombilerle mücadele etmeye.
But, but I don't think they like me. I can just tell.
Adaptasyon lazım. Sen sadece onlara vurma.
They don't.
Well, let's try not hitting them for a start, or biting.
<laughs> Güzel olabilir.
He snuck up on me.
<sighs> A J, listen. We haven't eaten for days. The car is gone. All that's outside these walls are walkers.
Araba gitmiş.
Do you really want to go back out there?
No.
<sighs> So we should apologize to Marlon.
Burada kalmak zorundayız diyor yani.
Right now?
Well, we can work up to it.
Right now.
Let's talk to the other kids first.
Özür dileyelim değil mi A J? A J'nin arkadaş edinmesine yardım et. Ee, neyse arkadaşlar, biz bu bölümü bence burada bitirelim. Ee, yarım kalan bölümle beraber çünkü yeteri kadar süre olmuştur diye düşünüyorum. Ee, son iki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.